Projeyle ilgili çalışmalarımız durdu. Ee, rölöve projelerin aslında oradaki ana çuha fabrikası haricinde tamamı tamamlanmış durumda. Ana binanın e, rölöve projesinin hazırlanmasının maliyeti çok yüksek. Bu maliyetin hazırlanması ile ilgili Vali Bey'le görüşme yaptık. Kocaeli Üniversitesi'nden destek alarak bunu oradaki akademisyenlerle tamamlamakla ilgili e, görüşmelerimizi yaptık ama şu an tasarruf tedbirleri kapsamında duruyor. E, geçmiş dönem valimiz Seddar Bey'in talimatıyla Çuhane Fabrikası'ndaki e, santral, elektrik santrali binasının e, çalışır hale getirilmesiyle ilgili çalışma yapılıyor. Aslında e, Başiskele bölgesinde kalan bir derenin ıslahı da bu çerçevede yapılıyor. Bunun çalışmaları yapılıyor ama yavaş işliyor, yavaş ilerliyor. E, aslında bu e, projenin fonksiyonunun daha büyük olmasını istiyorum ben. Yani e, şehir olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Tabii orada bir gerçeği de unutmamamız gerekiyor. Orada çok ciddi bir askeri birlik var. Büyük bir askeri birlik var. Cephaneler var. Bunu hepimiz biliyoruz. Gizli bir bilgi değil. O nedenle söylemekte bir bahis yok. Aktif olarak kullanılan cephanelikler var. Dolayısıyla devletin ilgili kurumlarının da koordinasyonuyla oradaki süreç devam ediyor. Ama ağır gidiyor, yavaş gidiyor. Şu an hatta durdu. Onu da söyleyeyim yani. Ama önümüzdeki dönemde bu tasarruf tedbirlerinin kalktıktan sonraki süreçte tekrar hızlanır inşallah. Şu an durum bu. Evet.